Bilgisayardaki internet bağlantısı sorunundan dolayı 13 dakika gecikmeli açtık maalesef. İhalemize başlıyoruz. Hayırlı olsun. Evet, 15 tane dosyamız var. Yaklaşık maliyeti açıyorum. Yaklaşık maliyetimiz 21 milyon 558 bin 19 lira 4 kuruş. 21 milyon 558 bin 19 lira 4 kuruş. Teklifleri açıyorum. Evet, teklifler açıldı. Birinci istekliden başlıyoruz. Birinci isteklimiz Özkartal Müteahhitlik Nakliyat İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Özkartal Müteahhitliğe ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi okuyorum. 15 milyon 802 bin 409 lira 54 kuruş. 15 milyon 802 lira 802 bin 409 lira 54 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. Özkartal Müteahhitlik adına alınmış 02.06.2025 tarihine kadar geçerli 600 bin lira tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat uygun. Özkartal yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler ve iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş. Bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli.
İkinci isteklimiz SCI İnşaat Gıda Petrol Temizlik ve Ticaret Limited Şirketi. SCI İnşaat'a ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 17 milyon 719 bin 381 lira 7 kuruş. 17 milyon 719 bin 381 lira 7 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. SC İnşaat adına alınmış 550 bin lira tutarında 03.06.2025 tarihine kadar geçerli teminat mektubu sunulmuş. Teminat mektubu uygun. SC İnşaat yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler, iş deneyimi gösteren bilgiler, doldurulmuş bilgi ve beyanlar var. Teklif geçerli. Üçüncü isteklimiz Green Park Peyzaj Yapı Mimarlık ve Ticaret Limited Şirketi. Green Park Peyzaj'a ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 17 milyon 702 bin 125 lira 24 kuruş. 17 milyon 702 bin lira 702 bin 125 lira 24 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. Green Park adına alınmış 02.06.2025 geçerlilik tarihi olan 600 bin lira tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat yeterli, uygun. Green Park Peyzaj'a ait yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler ve iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş, bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli.
Dördüncü isteklimiz ATC Taşımacılık Eğitim Hizmetleri Turizm İnşaat Elektronik Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. <clears throat> ATC İnşaat'a ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 17 milyon 992 bin 20 lira 60 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. Yine herhalde bir bağlantı sorunu yaşıyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve teklif cetveli uygun demiştik. 17 milyon 992 bin 20 lira 60 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu uygun. ATC İnşaat adına alınmış 10.06.2025 geçerlilik tarihi olan 545 bin lira tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat uygun. ATC İnşaat'a ait yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler ve iş deneyimi gösteren bilgiler satırlar doldurulmuş, bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli. Beşinci isteklimiz Rosan İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
Rosan İnşaat'a ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 25 milyon 673 bin 737 lira 3 kuruş. 25 milyon 673 bin 737 lira 3 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. Rosan İnşaat adına alınmış 13.06.2025 tarihine kadar geçerli 800 bin lira tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat uygun. Rosan İnşaat'a ait yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler ve iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş. Yeterlilik bilgiler tablosunda bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli. Altıncı isteklimiz Mehmet Şükrü Taze Fidan. Mehmet Şükrü Taze Fidan ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 14 milyon 999 bin 366 lira 57 kuruş. 14 milyon 999 bin 366 lira 57 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. Mehmet Şükrü Taze Fidan adına alınmış 450 bin lira tutarında 05.06.2025 tarihine kadar geçerli teminat mektubu sunulmuş. Teminat yeterli, uygun. Mehmet Şükrü Taze Fidan adına yeterlilikler tablosunda teminata ilişkin bilgiler, iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş. Bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli. Yedinci isteklimiz Prodem Taahhüt İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi.
Prodem Taahhüt İnşaat'ın birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 16 milyon 902 bin 906 lira 82 kuruş. 16 milyon 902 bin 906 lira 82 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. Prodem taahhüt adına alınmış 600 bin lira tutarında 03.06.2025 geçerlilik tarihi olan geçici teminat sunulmuş. Geçici teminat yeterli, uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler ve iş deneyimi gösteren satırlar doldurulmuş, bilgi ve beyanlar var. Teklif geçerli. 8. isteklimiz Kromex Tarım İnşaat Dış Ticaret Anonim Şirketi. Kromex'e ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 23 milyon 845 bin 933 lira 71 kuruş. 23 milyon 845 bin 933 lira 71 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve ek teklif cetveli uygun. Kromex Tarım İnşaat Anonim Şirketi'ne ait 02.06.2025 tarihine kadar geçerli 715 bin lira tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat uygun. Kromex Tarım'a ait yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler ve iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş. Bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli. 9. isteklimiz Mesut Demir.
Mesut Demir'e ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 16 milyon 962 bin 812 lira 12 kuruş. 16 milyon 962 bin 812 lira 12 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. Mesut Demir adına alınmış 03.06.2025 geçerlilik tarihi olan 540 bin lira tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat yeterli, uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunda teminata ilişkin bilgiler ve iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş var. Bilgi ve beyanlar. Teklif geçerli. 10. isteklimiz Nihat Günay. Nihat Günay'a ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 17 milyon 245 bin 245 lira 17 kuruş. 17 milyon 245 bin 245 lira 17 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. Nihat Günay adına alınmış 30.06.2025 tarihine kadar geçerli 550 bin lira tutarında geçici teminat sunulmuş. Teminat yeterli, uygun. Nihat Günay'a ait yeterlilik bilgiler tablosunda teminata ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler doldurulmuş. Bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli.
11. isteklimiz Bulut Park İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Bulut Park İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ne ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 21 milyon 187 bin 618 lira 75 kuruş. 21 milyon 187 bin 618 lira 75 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. Bulut Park İnşaat adına alınmış 02.06.2025 tarihine kadar geçerli 810 bin lira tutarında geçici teminat sunulmuş. Teminat yeterli, uygun. Bugün internet bağlantısı bizi yoruyor. Bulut Park İnşaat'a ait yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler, iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş, bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli. 12. isteklimiz Metehan Yol Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Ferit Keleş İş Ortaklığı.
İş ortaklığına ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 18 milyon 656 bin 932 lira 73 kuruş. 18 milyon 656 bin 932 lira 73 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli uygun. İş ortaklarından Metehan Yol Yapı Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi adına alınmış. 03.06.2025 geçerlilik tarihi olan 560 bin lira tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat yeterli, uygun. İş ortaklarından Ferit Keleş'in yeterlilik bilgiler tablosunda iş deneyimi gösteren satırlar doldurulmuş, uygun. Ve yine iş ortağı Metehan Yol Yapı'ya ait yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler ve iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş. Yeterlilik bilgiler tablosunda bilgi ve beyanlar mevcut. İş ortaklığı beyannamesi sunulmuş. %99 hisseyle Metehan Yol Yapı, %1 Ferit Keleş, pilot ortak Metehan Yol Yapı. Bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli. 13. isteklimiz Sav İnşaat Nakliyat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Sav İnşaat'a ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 14 milyon 760 bin 677 lira 28 kuruş. 14 milyon 760 bin 677 lira 28 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve ek teklif cetveli uygun.
Sav İnşaat adına alınmış 02.06.2025 tarihine kadar geçerli 443 bin tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat yeterli, uygun. Sav İnşaat'a ait yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler, iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş, bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli. 14. isteklimiz Taş Yapı Doğalgaz Taşımacılık Mühendislik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Taş Yapı İnşaat'a ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 16 milyon 84 bin 613 lira 78 kuruş. 16 milyon 84 bin 613 lira 78 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve ek teklif cetveli uygun. Taş Yapı Doğalgaz adına alınmış 30.07.2025 geçerlilik tarihi olan 650 bin lira tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat yeterli, uygun. Taş Yapı Doğalgaz'a ait yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler, teminata ilişkin bilgiler, iş deneyimi gösteren bilgiler doldurulmuş. Bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli. 15. ve son isteklimiz Muhammed Biroğlu. Muhammed Biroğlu'na ait birim fiyat teklif mektubu ve eki teklif cetveli doldurulmuş. Teklifi 18 milyon 796 bin 715 lira 28 kuruş. 18 milyon 796 bin 715 lira 28 kuruş. Birim fiyat teklif mektubu ve teklif cetveli uygun.
Muhammed Biroğlu adına alınmış 05.06.2025 tarihine kadar geçerli 600 bin lira tutarında teminat mektubu sunulmuş. Teminat yeterli, uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunda teminata ilişkin bilgiler, iş deneyimi gösteren bilgiler, doldurulmuş bilgi ve beyanlar mevcut. Teklif geçerli. Evet, 15 firmamızın da dosyaları açıldı. Açılamayan teklif yok, açılmayan dosya yok. Bütün teklifler geçerli. Evet, birinci oturumumuz sona erdi. İkinci oturum için sonradan toplanacağız. Evraklar kontrol edilecek. Hayırlı olsun Adıyaman'a. İstekli kime kalırsa hayırlı olsun. Dosyalar incelendikten sonra.